Farkındayım artık. Unutuldum. Hiç de kırılmadım. Üzülmedim. Senin canın sağ olsun. Bu adına açılan son sayfam olsun. Bu adına açılan son sayfam olsun. Son şiir, son gözyaşım ve yakılan sigaram. Bundan sonra seni yazan kalemi kırar, seni söyleyen dili keser, lal ederim. Seni arayan gözleri kör, sesini duyan kulakları sağır ederim. Artık her gördüğüme seni sormam, nasıl olduğunu bilmem, adını anmam. Merak etme, hayallerime, hayallerimde silerim, düşlerimde görmem, beyinden kazarım adını. Bir daha hatırlamam. Senin canın sağ olsun. Geceleri erken uyurum, seni düşünmem. Zincire vururum rüyalarımı, seni görmem. Bir sitem etmem, bir of çekmem. Hiçbir şarkıda seni aramam. Kafiyesiz bırakırım şiirlerimi. Yine de seni yazmam. Senin canın sağ olsun. Haram kılırım ömrüme yarınları seni yaşarsa. Sökerim yerinden kalbimi, adının bir harfini zikrederse. Toz toz ederim duygularımı, sana umut beslerse. Yakarım bedenimi gerekirse, senin canın sağ olsun. Kapatırım bende, kapatırım bende adına açılan sayfayı. Arsız bırakırım sana yazılan şiirleri. Senin canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun.